Merhaba arkadaşlar. Şimdi Samsun'un en güzel alışveriş caddesine gidiyoruz. Hadi hep beraber gezelim. Bizim meşhur Samsun'un meşhur Mecidiyesi böyle bayram üstleri anormal derecede yoğun olur. Ondan sonra her şey böyle dışarıdadır. Şimdi bir kısmını çok insanları da çekmek istemiyorum. Mesela daha burası bir bölüm. Şuradaki inşaat çok sıkıntı. Böyle şeyler var. Aslı da burada bir şey alıyor şu an kendine. Böyle çocuk şeyleri hep dışarıya atmışlar. Burada güzel uygun çantalar bulduk da. Aslı açsana, yok bayağı da gözü var.
Hı hı.
Bayağı gözleri var vallahi. Bordo rengi güzel. Arkadaşlar şu kalabalık bayram da gerçekten çok kalabalık. Bayram telaşı her yeri sardı. Vallahi sardı. Aklınıza gelecek her şey satılıyor. Şimdi bayram şekeri alıyoruz. Aslı benim. Aslı şunu bir göstereyim mi? Ha, bunları çok seviyorum. Bundan alıyor bayrama bana. Şöyle rengarenk, vallahi insanın içi açılıyor dostlar. Burada da pestilleri mıska gibi yapmışlar. Çok güzel. Arkadaşlar burası Saathane Meydanı. Böyle mantarlar. İstiridye. İnsanlar balık alıyor şu an. Bayağı bir balık. Böyle. Vallahi herkes hem alışveriş hem boğaz. Ondan sonra çok çileklere bakın, bayağı çıkmış. Saathaneyi görüyorsunuz. Bu süpürgelerle az dayak yemedik zaten. Bizim nesil bilir. Ya baksanıza balıkların güzelliğine. Ha, size bak ne göstereceğim arkadaşlar. Bakın bizim burada özellikle Ramazan ayında olmazsa olmazımız atom. Buna bazı yörelerde beze diyorlar.
Farkı ne bunun? Yok, atomu biliyorum da niye o beyaz bu böyle kahverengi? Daha mı yanlış oluyor? Heh, o zaman içi falan daha pişmiş oluyor değil mi bunun? Hocam zaten.
Biz çok seviyoruz gerçekten atomu. Aslıcığım alıyor şu an iftara.
Arkadaşlar bir de ben böyle yerleri çok seviyorum. Yani gerçekten bana çok otantik, hoş geliyor. Genel alışverişlerime bakın, kabak lifleri var. Genel alışverişlerimi böyle yerlerden yaparım. Çok seviyorum çünkü. İftar çadırları gerçekten gene elimizden geldiğince hani gelenek görenekten yapıyoruz. Bakın emekliler, daha yaş almış insanlar sohbet ediyorlar, oturuyorlar. Valla bilmiyorum ama benim çok hoşuma gidiyor. Böyle işte harika. Bütün yaş almış insanlar, iftar çadırları. Hoş değil mi? Mesela kavga yok, gürültü yok. Nezih bir şekilde sohbet, muhabbet. Yani aslında hep böyle olmalı diye düşünüyorum. Şimdi bu şekilde bir yere iniyoruz. Bakalım burası açık mı şu an? Bakın bura tarihi Taşhan. Ondan sonra şöyle bakıyorum. İçeride kafeler falan var. Evet. Evet evet, güzel bir yer. Çok güzel bir alan. Bakın burada eski radyolar falan koymuşlar. Aa, eski arabalar konulmuş. Güzel bir yer. Geldiğinizde gelmenizi tavsiye ederim. Değişik, güzel bir alan.